Efendimiz'i hatırlamak, onun bereketinden istifade etmek ve salatü selamın selam, sevap olduğu yerleri iyi bilmek gerekiyor. Özellikle bugün Cuma günü, Cuma günü bol bol salatü selam getiriniz. Cuma günü getirilen salatü selamlar, yani bugün getirilen peygambere, e, hocam peygamberin salatü selama ihtiyacı var mıdır? E, bizim peygambere olan bağlılığımızı ilan etmeye ihtiyacımız var. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Kur'an-ı Kerim diyor zaten, Allah ve melekler peygambere salat ederler. Siz de salatü selam getiriniz. Salatü selam getirmek peygamber fasallu aleyhi. Ona salat getiriniz diyor. Yani farzdır, ibadettir. Bir keyfi bir şey değil bu. Onun için bu istek peygamberden kaynaklanmış olan bir istek değil. Allah'tan gelen bir emirdir. Peygamber de onun içini dolduruyor tabii ki. Adam geldi peygamberimize dedi ki e, dörtte birini sana salatü selam getirsem olur mu? Olur dedi. İstersen fazla getir dedi. Efendim e, dörtte ikisini dedi daha fazla. Dörtte üçünü daha fazla. Bütün duamı sana salatü selamla başlatayım, bitireyim dedi. Evet dedi peygamberimiz, yapabilirsin. Neticede Hazreti Peygamber bir Allah'ın peygamberi. Ona salatü selam ona duadır. Bir peygambere dua etmekten daha güzel bir şey olabilir mi? Allah'ım İbrahim peygamberin bereketinden bizi mahrum etme demek ne kadar güzel bir şey. Allah'ım Musa peygamberin bereketinden mahrum etme demek ne kadar güzel bir şey. Adam bunu hazmediyor. Bazı hocalar var. Bunları hazmediyorlar ama Hazreti Muhammed'e salatü selam denince adamın tüyleri diken diken oluyor. Ben hep söylemişimdir. Yine söylemeye <laughs> devam ediyorum. Oldukça da söylemeye devam edeceğim. Doğru söylediğimizde ortaya çıkıyor. Peygambere, hadislere, peygamber şefaatine, peygambere, mucizelere karşı olan e, efendim bazı e, hocalar, ilahiyatçılar, bir müddet onlara söylüyorum. Bir müddet sonra bakın siz peygambere, hadislere karşı e, öğrencilerinize bu tür fikirleri empoze ediyorsunuz ama bir müddet sonra öğrenciler orada kalmazlar. Öğrencilerin bir kısmı Kur'an-ı Kerim'i de sorgulamaya başlarlar. Kur'an'ın ayetlerini inkara başlarlar. Bugün piyasada gördüğümüz gibi. Bu iş orada durmaz. Bir müddet sonra bu sefer Kur'an'dan vazgeçerler, Allah'ı inkar etmeye başlarlar. Yani bu kapıyı siz açtınız. Yani dini anlatmak, insanları din konusunda aydınlatmak, onlara ümit vermek, umut vermek yerine inkarcı, bütün kutsalları reddeden bir nesil yetişsin diye gayret edenler ektiğinizi biçiyorsunuz şimdi. Bundan siz mutlu musunuz bilmiyorum ama biz mutlu değiliz bundan dolayı. İnsanlar, din insanları toparlayan, birleştiren, ümitlerini, umutlarını pekiştiren en güçlü silahtır. En güçlü manevi e, güçtür, enerjidir din. Bunu kaybettiğinizde çok şeyinizi kaybedersiniz. Ve siz peyderpey peyderpey güya e, yanlış olan, uydurmuş olan birkaç hadisi reddedeyim diye ki hepsini biz zaten reddediyoruz, uydurma şeyleri, mevzu hadisleri, sahte söylenmiş olan rivayetleri hepsini inkar ediyoruz, reddediyoruz. Biz sahih olan sözlerin peşindeyiz.
Bu bahaneyle peygamberin ve saha, Resulullah'ın sahabesi ve hadisler etrafında bir böyle e, tarayalım şöyle hepsini reddedelim dediniz. Bir müddet sonra peygamberi inkara gittiniz. Şimdi Kur'an'ı inkara gidiyorsunuz. Bir müddet sonra Allah'ı inkara gidersiniz. Bu iş böyle. Şeytan peşinizi bırakmaz. Şeytan peşinizi bırakmaz. Bizden uyarısı, istersen devam edersin, istersen aklı başına alırsınız. Genele söylüyorum. E, benim derdim bir kişi değildir. E, bir kişi de hiç enterese etmiyor beni. Kişiler enterese etmiyor. Ben zihniyetleri eleştiriyorum. Bizim yolumuz Kur'an, Hazreti Muhammed yoludur, kıyastır, icmadır. E, Ehl-i sünnet dediğimiz yolu. Nedir ehl-i sünnet? Dört halifenin takip ettiği yöntemdir. Ebu Hanifelerin, Maturidilerin, Eşarilerin, İmam-ı Şafiilerin takip ettiği yöntemdir, yoldur. Ee, biz onlara muhabbetimiz çoktur. Evet, Cuma günü ve gecesinde bol bol, bol salatü selam getirelim. Sabah ve akşam mescide giderken, evden çıktığımızda, iş yerimize giderken salatü selam getir, getirelim. Efendim yağmur yağdığında, onu söyleyeceğiz biraz sonra. Yağmur yağdığında salatü selam getirelim. Kar yağdığında salatü selam getirelim. Her rüzgar estiğinde, niçin? Her şeyi bize Allah'ı ve Peygamberini hatırlatsın. Salatü selamı getirmeden önce La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyin, ondan sonra salatü selam getiriniz. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Ee, Muhammed Resulullah, Muhammed Allah'ın Resulü diye. Ondan sonra Allah'ın Muhammed Peygamber'e salatü olsun, selam olsun diye duanızı lütfen getiriniz. Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret ederken salatü selam getiriniz. Medine Münevvere'de maalesef şu anda gidemiyoruz. Burnumuzda tütüyor deriz ya böyle. E, iki yıldır mahrum kaldık Medine'den, Mekke'den. Bir, bir fırsat çıksa e, o kadar insan var ki böyle gitmek için can atan, e, efendim evlatlarınıza isteyerek, zorlayarak değil tabii ki, sevdiklerinize, dostlarınıza en güzel ikram tabii ki onlara maddi yönden ihtiyaç olanlara yardımcı olmak, o işin ayrı boyutu. Bunlar birbirleriyle zıt şeyler değil. Bir taraftan yardım edersiniz, İnsanlara maddi yardımda bulunursunuz. Öteki taraftan ihtiyacı olanları Medine-i Münevvere'ye, Mekke Mükerreme birkaç günlük bile olsa bir ziyarete, ama mütevazi, temiz bir ziyarete dostlarınızı teşvik etmeniz çok güzel bir şey. Allah hepimize nasip etsin inşallah. Ee, Safa ile Merve'de, yani sa'i dediğimiz bir şey var. Safa ile Merve'de, e, Safa tepesine Merve'ye gidilir. Bu da haccın ve umrenin bir gereğidir. Bunları oradayken salatü selam getirmekte büyük fayda vardır. Efendim ezan okunurken Ezan okunurken Hoca Efendi Allahu Ekber, Allahu Ekber dediğinde Hazreti Peygamber'e salatü selam getirmek e, o da güzeldir, hoş olur, müstahaptır, sevabı çoktur, e, vefanın gereğidir. Kamet getirilirken namaza hoca çağırıyor. Kamet ne? Ezandan sonra ezan okunur, herkes camiye gelir, sünneti kılar. Sonra müezzin herkesin geldiğini görünce kamet getirir, ezana benzer. Ezanından farklı olan kat kameti salah cümlesi var. Namaz için hazır olun artık diye cemaat ayağa kalkar. İşte ezan ile kamet arasındaki geçen o on dakikalık süre duaların ve salatü selamların kabul edileceği bir süredir. Onu lütfen ihmal etmeyiniz. Dualarımızın başında, dualarımızın ortasında ve dualarımızın sonunda mutlaka salatü selam Efendimiz'e getiriniz. Hocam nasıl başlayacağım duaya? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve, ve salatu ve selamu ala Resulillah, ala hatemin nebiyyin veya e, yani Allah'a hamd, peygambere salatü selam dersiniz. Ondan sonra salatü selam getirir, duanı yaparsın. Sonra salatü selam hamd ile bitirirsin. Bu tabi arada La ilahe illa ente subhanek inni kuntu mine zalimin Yunus peygamberin duasını da getirirseniz iyi olur. Telbiyeyi bitirdikten sonra o umre ile hac için olanlar için bu geçerli. Yani lebbeyk Allahümme lebbeyk var ya, onu getirdikten sonra salatü selam getirmek lazım. Bir tavsiyem, e, acizane yatağınıza yatıyorsunuz geceleyin diyelim ki saat birde uyandınız, şöyle bir sağa döndünüz, su ihtiyacı hissettiniz, lavabo ihtiyacı hissettiniz. Hemen git lavabonu ihtiyacını gider gel uyu, yapma onu. Onu yapma. Ne yap? Ne yapacaksın peki hocam, onu yapmayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah deyiniz. Veya Türkçe Allah'ım sana hamd, peygamberine selam olsun.